Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ela ya'lemu men halaga ve huvel latiful habir. Yaradan bilmez mi? O en gizli şeyleri bilir. Her şeyden hakkıyla haberdardır. Videomuzun konusu rüyaların önemi, doğruluğu, ne seviyede doğru olabileceği ve bu konuda günümüze ulaşan bir hadisi şerif. Şöyle ki, Peygamber Efendimiz Ebu Hureyre'den nakledilen bir hadisinde şöyle buyuruyor. Zaman yaklaşınca, yani ahiret hayatı yaklaşınca, sura üflenmesi, kıyametin kopması yaklaşınca, bu zaman yaklaşıncadan kasıt sura üflenmesi ve kıyametin kopmasından kastedildiği, bunun kastedildiği düşünülüyor elbette. Zaman yaklaşınca müminin rüyası neredeyse yalan söylemeyecek. Esasen müminin rüyası peygamberliğin 46 cüzünden bir cüzdür. Hem Buhari'de hem Müslim'de hem Tirmizi'de hem de Ebu Davud'da geçen bir hadis, yani zayıf bir kanaldan gelmiyor, öyle söyleyelim. 4 hadis rivayetçisinde de, ravisinde de, önemli 4 hadis ravisinde de yer alıyor. Peygamberlikten cüz olan şeyde yalan olamaz şeklinde bir ekleme de var. Özellikle Buhari'nin bize ulaşan rivayetinde diyelim. Şimdi bu zaman yaklaşınca müminin rüyası neredeyse yalan söylemeyecek. Esasen müminin rüyası peygamberliğin 46 cüzünden bir cüzdür ibaresi son derece önemli. Zira rüyaların ne seviyede insan hayatında yer tuttuğunu biliyoruz. Yani bir gece görmese insanlar diğer gece rüya görüyorlar. Burada rüyalarını aynıyla yaşayanların da hatırı sayılır seviyede olduğunu ifade edelim. Kişi gördüğü rüyayı bir sonraki gün yahut aradan birkaç hafta geçtikten sonra birebir yaşayabiliyor. Bu da zaman yaklaşınca, yani ahir zamanda görülen rüyaların ne seviyede gerçekleşeceğine yönelik gelen hadisin doğruluğunu bize bir kez daha gösteriyor. Zaten Kur'an-ı Kerim'de de bilindiği üzere rüyalarla ilgili pek çok ayet mevcut ve bu hadisin ayetlerle de desteklendiğini söyleyebiliriz. Zira ayetlerde de peygamberlerin gördüğü rüyalara pek çok kez atıf yapıldığını biliyoruz. Hazreti Yusuf'un olsun, Hazreti İbrahim'in olsun, yine peygamberimizin gördüğü rüya ile ilgili bir ayet de mevcut Kur'an-ı Kerim'de. Bu Ayetler de aslına bakarsanız peygamberimizden gelen peygamberliğin 46 cüzünden bir cüzdür rüyalar hadisini doğrular nitelikte. Peygamberimize de yine peygamberliğin gelişinin sahih rüyalarla başladığına yönelik bilindiği üzere güçlü rivayetler mevcut. O nedenle görülen rüyaların son derece önemli olduğunu ve kültürümüzde de binlerce yıllık kültürümüzde de bunun bu şekilde bize aktarılarak geldiğini ifade edelim. Tabi burada müminin rüyası yalan söylemeyecek ibaresi mevcut. Kişinin müminliğinin derecesini dışarıdan bir gözün tespit edemeyeceğini, bu konuda bir kanaat bildiremeyeceğini, müminliğin kıstasının ancak Allah tarafından belirlenebileceğini ifade edelim. O nedenle şu mümindir, bu değildir gibi ibareler bizim yahut herhangi bir kişinin tek elinde değildir. Bunu ifade edelim. Kişi Allah inancını, tevhid inancını içinde yaşar ve bu amelle de bağlantılı bir husus değildir. Bilindiği üzere İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin de bu konuda güçlü bir tespiti mevcuttur. O nedenle bu müminliğin derecesini her kişi kendi içerisinde düşünür ve buna göre kararını verir. Rüyalarını da bu nispette düşünerek rüyalarım ne seviyede çıkıyor, nasıl rüyalar görüyorum, karma karışık düşler mi görüyorum, sıkıntılı rüyalar mı görüyorum sürekli, içerisinde hiç haberci rüyalar denk geliyor mu? Aslında bunları da düşünerek kendisine bir çıkarım da sağlayabilir diyebiliriz. Eski dilde rüya alemi için alemi menam ifadesi kullanılıyor. Eski lügatta da bulabilirsiniz. Burada şöyle bir ilginç ve dikkat çekici anekdot mevcut. Alemi menam ifadesi hem rüya alemi, düş alemi olarak çevrildiği gibi aynı zamanda okunduğunda veya üzerinde taşındığında Allahü Teala'nın muhafazasına yani korumasına kavuşmaya vesile olan ayeti kerimelere de deniliyor alemi menam ifadesi. Aynı zamanda düş alemi, rüya alemi olarak çevriliyor. Bir diğer anlam olarak da okunduğunda veya üzerinde taşındığında Allahü Teala'nın muhafazasına yani korumasına kavuşmaya vesile olan ayeti kerimeleri ifade ediyor alemi menam ifadesi. Bu da son derece önemli çünkü biraz önce de belirttiğimiz üzere Kur'an'da çok kez atıf yapılan hususlardan biri rüya. Öyle ki Hazreti İbrahim dahi oğlunu kesme emrini rüyasında aldığını oğluna ifade ediyor ve ayet-i kerimede de sabit. Babacığım emrolunduğunu yap, inşallah beni sabredenlerden bulacaksın diye cevap alıyor oğlundan. Tabii bir koç indirildiği için bu hadise vuku bulmuyor. Ancak burada bizim temel konumuz rüyaların Kur'an-ı Kerim'de de ne derece önemli olduğu ve peygamberliğin derecelerinden, aşamalarından, cüzlerinden bir cüz olduğuna ispat niteliğinde. Tekrar videonun başındaki hadise dönecek olursak, hadisi şerife Ebu Hureyre'den naklediliyor. Zaman yaklaşınca müminin rüyası neredeyse yalan söylemeyecek. Esasen müminin rüyası peygamberliğin 46 cüzünden bir cüzdür. Yani sahih rüya görenler aslına bakarsanız bir anlamda peygamberliğin 46 cüzünden birine muhatap oluyorlar diyebiliriz. Peki sahih rüya görmek için neye dikkat etmek lazım? Bir kere rüyaların görüldüğü saat, dakika son derece önemli. Kerahat vakitlerinde görülen rüyaların pek sahih olmadığını, pek sahih çıkmayabileceğini, doğru çıkmayabileceğini ifade edelim. Zaten kerahat vaktinde uyuyup uyandığınızda siz de pek hoşnut olmadığınızı yahut fiziksel olarak da rahat hissetmediğinizi deneyimlemişsinizdir. Daha çok sabah namazına yakın, seher vaktine yakın görülen rüyalar diyebiliriz. Yine gecenin 3'te 2'sinden sonra görülen rüyalar diyebiliriz. Daha sahih ve gerçekçi şekilde olabiliyor. Videonun başında okuduğum bir ayeti kerime var. Estağfirullah. Bismillahirrahmanirrahim. Ela ya'lemu men halaga ve huvel latiful habir. Yaradan bilmez mi? O en gizli şeyleri dahi bilir. Ayeti kerimesi. Bunu sahih rüya görmek için sıkça uyurken tekrar edebilirsiniz. Ela ya'lemu men halaga ve huvel latiful habir. Yaradan bilmez mi? O en gizli şeyleri dahi bilir. Her şeyden hakkıyla haberdardır ayeti kerimesi. Bunu uyurken sık sık tekrar ederseniz rüyalarda hem haber almak istediğiniz şeyleri görmek adına hem de daha huzurlu, müsbet rüyalar görmek adına faydalı olabilir. Bunun haricinde de hem fiziki aktivitelere hem helal yemeye, doğru konuşmaya, doğru şahitlik etmeye, gıybet etmemeye önem göstermek doğru ve sahih rüyalar görmek için önemli. Bunu da ifade edelim. Selametle, mutlu günler.